Digi-Homeschooling size kod yazmayı eğlenceli hale getiriyor. Sanal ortamda yazılan kodun somut halini görmek için blok yazılım komutlarımızla robotumuzu yönetiyoruz. Robotumuz üzerinde bulunan sensörlerle çevre faktörlerini değerlendirerek oluşturduğumuz algoritmaya göre hareket ediyor. Böylece geleceğin yazılımcılarını şimdiden kendi yapay zekalarını oluşturmaya hazırlıyoruz. Çocuklarınızı profesyonel eğitmen ekibimize emanet edin. Erken yaştaki öğrenme becerilerini kaçırmayın.